Park et artık şu koltuğu Zekeriya.
Ee Ziya enişte, demek paraları kaptırdın he?
Ne ya, kaptırdık. Elde ne var ne yok hepsi gitti.
Canım bir sürü mal almışsın işte Ziya enişte. Hay hay buna da şükür.
Hakikaten ya, bu koltuklar güzelmiş. Bunlardan başka var mı orada he?
Asıl o bilgisayar çok kıymetli Ziya enişte. Onu almakla çok iyi etmişsin.
Ay, bilgisayar Ziya enişte nesine yarasın Sıdıka ha? En iyisi yine para sayma makinesi çocuk.
Parası kaldı mı sayacak, seninki de laf yani.
Polise falan başvurdun mu enişte? Nasıl geri alacaksın paranı?
Ya polise gideceğim de ne diyeceksin ki? Herif parayı almadım derse ne yapacak?
Ne yani? Parayı verirken makbuz falan almadın mı?
Kız kara cahil gibi konuşma, herif dolandırıcıymış, ne makbuzu kesecek?
Sahi e, adı ne bu dolandırıcının? Tanıdık bir dolandırıcı mı? Hayır olur ha, bizi de dolandırmak ister diye sordum.
Herifin dolandırıcılık kariyerini hiç bilmez. Fakat adı Zeki Zede.
<laughs> Zeki Zede mi?
Hı.
<laughs> E yuh artık enişte ya. Sen de resmen hak etmişsin. Adamın adı bile ben dolandırıcıyım diye bas bas bağırıyor. <laughs> Zeki Zede. Ay bu böyle banker zede, döviz zede gibi bir şey ya. Kusura bakma enişte ama parayı verdiğinde mağdur olacağın en başından belliymiş. Ay insan bu kadar da bariz dolandırılmaz ya.
Kız üste gitmesene adamın. Ha yüreği yanmış zaten. Ha şöyle ortalama laflar söyle. Ha ne bileyim cana geleceğine mala gelsin enişte falan de değil mi? Ay cana geleceğine mala gelsin Ziya enişte. Ay üzülme sen.
Aa, nasıl üzülmez Safiye? Ben o parayı biriktirene kadar neler çektim. Koşu bir yakalasan öldüreceğim. Ya da boynunu kırarım. Canım en azından döverim. Şşş, dövmek dedim de aklıma geldi. Lan Samim, hı. Sen bir ninjasın. Arkadaşlarınla şöyle toplaşsanız diyorum. Gidip o herifi bir güzel dövseniz de benim parayı kurtarsak ha.
Sen merak etmeyin işte ya. Ee, biz ninjalar e, her zaman mağdur mudilerin yanında olmuşuzdur. Birazdan gider Baturalp Hoca ile konuşuruz. Kendisi yüksek ninjadır. Paranı faiziyle geri alır o adamdan.
Allah yaşanan fakir fukara babası ninjalar. Şişt, bak, e, şişt bana bak. Yalnız benim parayı kurtarmadan önce herifi bir güzel dövün, olur mu?
Vay be Ziya enişte. Demek ninjalara kadar düştün sonunda ha.
Ama seni de biliyoruz Zekeriya. Zamanında seni dolandıran bankerin kedisinden medet umuyordun. Neymiş efendim? Kedi ne yapar eder sahibini bulurmuş. Ha, o günleri unutmadık.
Canım ne karıştırıyorsun şimdi eski defterleri? Tamam zamanında biz de sağa sola para kaptırıyorduk ama artık akıllandım. Kimseye zırnık kaptırmam.
Ee, insan bu devirde artık babasına bile güvenemiyor değil mi baba? Sahi ya, biz dün akşam seninle iddiaya girmiştik. Ne oldu o iddia paraları?
Ee, ne parası yavrucuğum? Kimse bilemeyince kasaya kaldı onlar ya.
E, gelin gelin, kapı açık.
Sen miydin Samim? Ben de meditasyona girmiştim de kapıyı o yüzden açamadım. E, kusura bakma.
Aman estağfurullah hocam. Esas biz sizi rahatsız ettik meditasyon yaparken.
Ne yapıyor dedin sen hoca?
Meditasyon enişte.
Hmm, Allah kabul etsin Baturalp Efendi.
Cümlemizinkini. E, beyefendi kim Samim? Ne amaçla burada bulunuyor?
Kendisi yabancı değil hocam. E, eniştem olur. E, bir mağduriyeti var da sizi onun için rahatsız ettik. E, Ziya eniştemi Zeki Zede adlı bir şahıs fena halde çarpmış.
Hem de nasıl çarptı? Paraları aldı sonra da iflas etti, bey ortadan kayboldu. Kurt yesi.
E, iyi de Samim, yani ben iflas masasında Kondor Toto şeyi komiseri değilim. Yani size nasıl yardımcı olacağım?
E, şey diyorum hocam, yani bu Zeki Zede'nin bürosunda şöyle bir dolaşsak ha, belki kendisiyle rastlaşırız. E olmazsa en azından yerini öğrenmiş oluruz. Zaten az bir konuşunca ikna olur lavuk. Hmm.
Ha, tamam şimdi anladım Samim. Doğru söylüyorsun. Hemen gideriz. E, dövüş sanatları tarih boyunca küçük tasarruf sahibinin hep yanında olmuştur Samim.
Sağ olasın Baturalp Efendi. <laughs>